Evet arkadaşlar, 12. sınıflar Part 2'yi çekiyoruz. Burada neler var? Diziler var ve trigonometri var. Bunu da tamamladıktan sonra artık 100 almamak için hiçbir sebep yok. Haydi bakalım, birinci soruyla başlıyoruz. İlk sorumuz. İlk terimi 6 ve ortak çarpanı 2 olan bir geometrik dizinin dördüncü terimini bulunuz diyor. Arkadaşlar geometrik dizinin genel terimini hatırlıyor muyuz? Neydi genel terim? AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1. Aritmetik diziden farkı var. Aritmetik dizide ortak fark D'ydi. Burada ise ortak çarpan denilen bir şey var. O da R. Hadi bakalım verilenleri yerlerine yazalım. Bize neyi sormuş? Dördüncü terimi sormuş. N yerine 4 yazıyorum. A4 eşittir A1 çarpı R üzeri 3. İlk terimi 6 demiş. Yani A1 yerine 6. Ortak çarpanına 2 demiş. 2 üzeri 3. A4 eşittir 6 çarpı 2 üzeri 3 8'dir. 6 kere 8 48. Dördüncü terim 48 olarak bulunur. Evet, ikinci soruya geldik. A ve B sıfırdan farklı olmak üzere ardışık 3 terimi A artı B, 4AB, B A kare olan dizinin hem aritmetik hem de geometrik dizi olabilmesi için B değerini bulunuz diyor. Evet arkadaşlar, bir dizinin hem aritmetik hem de geometrik dizi olabilmesi için bu dizinin sabit dizi olması lazım. Yani bütün terimlerinin birbirine eşit olması lazım. Yazalım. A artı B neye eşit? A artı B 4AB'ye. O da B çarpı A kare eşit. İkinci ve üçüncü eşitliği böyle yazacak olursak, yani 4 çarpı A çarpı B eşittir B çarpı A kare eşitliğinde gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Sıfırdan farklı dediği için B'ler birbirini sadeleştirir. A karenin karesiyle A birbirini götürür ve buradan A eşittir 4 çıkar. Bize A değerini sormamış. Bize B değerini sormuş. O zaman ne yapalım? A eşittir 4'ü yerine yazalım. Nerede? İlk iki eşitlikte. A artı B eşittir 4 çarpı AB eşitliğinde. A gördüğüm yere 4, B'yi aynen yazdım. 4 çarpı A gördüğüm yere 4, B'yi aynen yazdım. Ne oldu? 4 eşittir 15B. Niye? 4 kere 4 16B'ydi. 1B diğer tarafa eksi B olarak geçti. Buradan da B sayısı 4 bölü 15 olarak bulunmuş oldu. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Üçüncü soru güzel bir soru. Fibonacci dizisini vermişler bize. Fibonacci dizisini bilmemiz gerekiyor. Fibonacci dizisi neydi arkadaşlar? İlk terim 1 ile başlıyordu. İkinci terim de 1'di. Bundan sonraki terimler hep birbirinin toplamı şeklinde gidiyordu. Yani bakın burada sağlamasını yapalım.
1 ile 1 ile başladık. 1 1 daha 2 oldu. 2 1 daha 3 oldu. O zaman x'i bulurum. X neye eşit olacak? 2 ile 3'ün toplamına, yani 5'e. 5 ile 8'i topladık. 13 oldu. 8 ile 13'ü toplarsak y sayısını da bulduk. Y sayısı kaç oldu? 21 oldu. Bize ne demiş sorunun kökünde? X artı y kaçtır diye sormuş. O zaman x artı y eşittir 5 artı 21'den doğru cevabımız 26 olacaktır. Dördüncü soruya geçtik. Bir geometrik dizinin dördüncü terimi yani A4. Kaçmış A4? 5 bölü 6 ve 6. terimi A6 eşitmiş ne? 6 bölü 5. Neyi soruyor bize? Diyor ki 8. terimi kaçtır diyor. A8'i soruyor. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Burada şunu uygulayacağız. Geometrik dizilerde de aritmetik dizi gibi ortadaki terim diğer iki terimle bağlantısı var. Nasıl bir bağlantısı var hocam? A6'nın karesi eşittir A4 çarpı A8'dir. Neden? 4 ile 8'in toplamının yarısı 6'ya eşit olduğu için. Hadi bakalım verilenleri yerlerine yazalım. 6 bölü 5'in karesi eşittir 5 bölü 6 çarpı A8. 6'nın karesi 36, 5'in karesi 25 eşittir 5 bölü 6 çarpı A8 denildiğinde buradan A8'i biz buradan A8'i ne olarak buluruz? 6 üzeri 3 veya direkt çarpalım. 6 kere 6 36, elde var 3. 18 216 bölü 125 olarak buluruz. Beşinci soruda diyor ki AN geometrik dizisinin dördüncü terimi yani A4 kaçmış? 5. Yedinci terimi yani A7 kaçmış? 5 bölü 8. Bize A1'i sormuş. Ne yapacağız arkadaşlar? Geometrik dizinin genel terim formülünden A4 gördüğümüz yere A1 çarpı R üzeri 3 eşittir 5 yazdık. A7 gördüğümüz yere A1 çarpı R üzeri 6 eşittir 5 bölü 8 diye yazdım. Bana ne soruyor soruda? Bana diyor ki bu dizinin ilk terimi kaçtır? Yani A1'i sormuş. Ben A1'i bulabilmek için hemen ilk terimdeki bütün terimlerin karesini aldım. A1'in karesi A kare, R küpün karesi R üzeri 6, 5'in karesi de 25'tir. Burayı da çizeriz, 25 yazarız. Şimdi ben bu iki eşitliği birbirine oranlayacak olursam ne olur? R üzeri 6'lar birbirini götürür. A1'in karesini A1'e oranladığımda A1 eşittir. Yukarısı 25 pay kısmı. Payda kısmı ise 5 bölü 8. Ne yapacağız? Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir, çarp yaptık. Buradaki 25 ile 5 sadeleşti. 5 kaldı. 8 kere 5 40. Yani A1 birinci terim kaçmış arkadaşlar? 40'mış. Bir geometrik dizinin ilk 8 teriminin toplamı. Burada geometrik dizilerde ilk n terim toplamı yani S'nin formülü neydi?
Sn eşittir A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. Yerine yazalım. İlk 8 terimin toplamı yani S8. S8 nasıl bulunacak? A1. A1'i vermiş mi bakalım? İlk 4 terimin toplamını hayır vermemiş. S8 eşittir A1 çarpı 1 eksi R üzeri 8 bölü 1 eksi R. Bunu İlk 4 terimine yani S4'e oranla demiş. 1 eksi R üzeri 4 bölü 1 eksi R. Hemen oranladım. Ne yaptık? Bu ikisini birbirine oranladık. Oranladığımızda ne oldu arkadaşlar? A1'ler birbirini götürdü hocam. 1 eksi R'ler de birbirini götürdü. Ne kaldı burada? 1 eksi R üzeri 8 yerine de 1 eksi R üzeri 4 çarpı 1 eksi R 1 artı R üzeri 4 yazdım. Paydada ne var? 1 eksi R üzeri 4 var. Bunlar da birbirini götürdü. Bu oran kaça eşitmiş? 626'ya eşitmiş. Buradan R üzeri 4 eşittir. 626'dan 1 çıkarsa 625 kalır. Bu 625 sayısı da 5'in 4. kuvveti olduğu için ortak çarpanı 5 olarak buluruz. Geçtik 7. soruya. 7. soruda diyor ki pozitif terimli bir AN geometrik dizisinde A2 3 bölü 2, A8 128 bölü 3 olduğuna göre A5 değeri nedir? A5 değeri arkadaşlar ikinci terimle 8. terimin tam ortasındadır. Yani A5'in karesi eşittir A2 çarpı A8 yazabiliriz. A5'in karesi bize 5. terimi sormuş zaten. İkinci terim yerine ne yazacağız? 3 bölü 2. 8. terim yerine ne yazacağız? 128 bölü 3. Ne oldu burada? Bu 3'ler birbirini götürdü. 128 ile de 2 birbirini götürdü. 64 oldu. 64 neyin karesidir? 8'in karesidir. Pozitif terim dediği için eksi 8'i hiç olaya karıştırmadan 5. terimin değerini 8 olarak bulmuş olduk. 8. soruya geliyoruz. 8. soruda bir kenarın uzunluğu 48 birim olan bir karenin kenarlarının orta noktaları, yani buralar orta noktalarmış. Orta noktalarını birleştirerek başka bir kare çizilmiştir. Oluşan kareye de aynı işlem uygulanarak devam edilmiştir. Elde edilen ilk 6 karenin alanlarının toplamını bulunuz diyor. Arkadaşlar ilk karenin alanı 48'in karesidir. İkinci karenin alanına bakalım. Bunun için bir kenarın uzunluğunu bulmamız lazım. Burası 24. Burası da 24 ise bu ikinci karenin, yani içeride oluşan yeni karenin bir kenarı 24 kök 2 olur. Alanını bulmak için ne yapacağız? Karesini alacağız. Bunun karesi nedir arkadaşlar? 2 tane 24'ün karesidir. Artı. Gidelim diğer kareyi bulalım. 24 kök 2'nin yarısı 12 kök 2. Burası da 12 kök 2. O zaman 90 derece olduğu için İçerideki karenin bir kenarını bulmak için ne yapacağız? 12 kök 2, 12 kök 2, burası 90 derece olduğuna göre burası ne çıkacak? 12 kök 2'nin kök 2 katından 24 çıkacak. Yani 3. karenin alanı 24'ün karesi olarak karşımıza çıkacak. Bakın arkadaşlar, burada bir geometrik dizinin terimleri oluşuyor. İlk terim 48'in karesi, ikinci terim 2 çarpı 24'ün karesi, üçüncü terim 24'ün karesi diye devam ediyor. Burada biz dördüncü kareyi de oluşturacak olursak sanki daha net göreceksiniz. 24'ün yarısı 12, 12, burası 12. 12, 12 ise bu karenin bir kenarı 12 kök 2. Karesini alacak olursak 2 çarpı 12'nin karesi oluştu. Şimdi elde edilen ilk 6 karenin alanlarının toplamını soruyordu. Bunun için ne yapacağız? Hemen burada ben 5. karenin alanının 12'nin karesi ve 6.sının da 2 çarpı yarısı yani 6'nın karesi olduğunu gördüm. Her bir terime 6'nın karesi parantezini alacak olursak birinci terimde ne kalacak arkadaşlar? 48 6 çarpı 8'in karesidir, yani 8'in karesi. Artı burada ne kalacak? 24'ün karesinde 6'nın karesini alacak olursak 4'ün karesi kalır. 2 çarpı 4'ün karesi artı burada ne kalacak? Direkt 4'ün karesi kalacak hocam. Burada ne kalacak? 2 çarpı 2 çarpı 2'nin karesi kalacak. Ve 12'nin karesinde sadece 2'nin karesi kalacak. 6'nın karesinde ise 2 kalacak. Hadi bakalım bunları toplayalım. 6'nın karesini yazdık. 8'in karesi, açtım parantezi, 64 artı 4'ün karesi 16 çarpı 2'den 32 artı 4'ün karesi 16 artı 2'nin karesi 4, 4 kere 2 8, 2'nin karesi 4 ve 2. 6'nın karesi 36'dır. 36 ile bu toplamı yapacak olursak 64, 70, 80. Burada da 40 geldi. 120, 126 oldu. Hemen 126 sayısıyla 36 sayısını çarpıyoruz. 6 kere 6 36. Elde var 3. 6 kere 2 12. 3 de elde 15. Elde var 1. 6 kere 1 6, 1 de elde 7. 6 kere 3 18, elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. 3 kere 1 3. Toplarsak ne çıkıyor arkadaşlar? 6'yı yazdık. 8 5 daha 13, elde var 1 14. 15'in 5'i elde var 1. 4536 birim kare çıkacaktır. Artık trigonometri sorularına başlıyorum. Diyor ki A ve B birer dar açı olmak üzere kosinüs A 4 bölü 5 ve sinüs B 12 bölü 13 ise kosinüs A artı B nedir diye sormuş bana. Kosinüs A artı B'yi sormuş. Şimdi arkadaşlar bu toplam ve fark formüllerinde sinüs ve kosinüs bağıntıları var. Hemen bunları anlatalım. Bakın sinüsün kodunu ben şöyle kodladım. Dedim ki sinüs nedir? Paylaşımcı ve uyumludur.
Ne yapacak? A'yı kendisi alırken B'yi kosinüse verecek. Uyumluluğu da aradaki işaret artıysa burası artı olacak. Bu sefer B'yi alırken A'yı kosinüse verecek. Hocam aradaki işaret eksi olursa ne olacak? Kodunu unutmayacağız. Neydi sinüsün kodu? Paylaşımcı ve uyumlu. Yani sin A cos B uyumlu olduğu için eksi sin B cos A oldu. Kosinüsün kodu ise bencil ve uyumsuz. Ne yapacak? Kosinüste kosinüs A artı B olduğunda hep bana hep bana diyecek. A açısını da kendisi aldı. B açısını da kendisi aldı. Uyumsuz. Burası artı ise burası eksi oldu. Sin A sin B oldu. Peki hocam eksi olursa aradaki işaret ne olacak? O zaman yine bencillik yapacak. Hem A açısını aldı hem B açısını aldı. Uyumsuz, aradaki eksi ise burası artı oldu. Diğerleri artık sinüse kaldı. Şimdi gelelim sorumuza. Biz ne yapacağız? Kosinüs A artı B'yi sorduğu için kosinüs bencil ve uyumsuz, yani kos A kos B eksi olacak artı olduğu için sin A sin B oldu. Hocam ben kosinüs A'nın 4 bölü 5 olduğunu biliyorum ama kosinüs B'yi bilmiyorum. Biliriz. Nereden? Hemen B açısına ait bir dik üçgen çizdim. Burası B açısı dedim. Verileni yazdım. Sinüs karşı hipotenüs, yani 12 13'te burası 5. O zaman kosinüs B komşu bölü hipotenüsten burası 5 bölü 13 çıktı. Sinüs A. Sinüs A'yı bilmiyorum. Ona ait üçgeni çizecek olursam veya direkt 3 4 5 üçgeni olduğunu gördük. 3 4 5 üçgeninde kosinüs 4 bölü 5 ise sinüs 3 bölü 5'tir. Yazdık buraya 3 bölü 5 çarpı sinüs B. Onu vermişti bize 12 bölü 13. İkisinde paydası eşit, hiç sadeleştirme yapmayacağız. 5 kere 4 20 bölü 13 çarpı 5 65 eksi 3 çarpı 12 36 bölü 65. Buradan da doğru cevap eksi 16 bölü 65 olarak karşımıza çıkacak. Geldik 10. soruya. Arkadaşlar biz sinüs 15'in değerini biliyor muyuz? Hayır, ama bildiğimiz değerler var ve 15 dereceyi ona benzetebiliriz. Nasıl yani hocam? 15 yerine 45 eksi 30 yazarız. Sonra paylaşımcı ve uyumlu olduğu aklımıza gelecek olursa bu ifade sin 45 çarpı kosinüs 30 uyumlu eksi ise eksi olacak. Kos 45 çarpı sinüs 30. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Kosinüs 30 kök 3 bölü 2 eksi kosinüs 45 kök 2 bölü 2 çarpı sinüs 30 1 bölü 2. Yani işlemin sonucu kök 6 eksi kök 2 bölü 4 olarak bulunmuş olur.
Evet, 11. sorumuza geldik arkadaşlar. 11. soruya bakalım ne diyor? Sinüs x eksi kosinüs y 1 bölü 4 ve sinüs y artı kosinüs x 3 bölü 4 olduğuna göre diyor. Sinüs x eksi y değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar bakın bu soruyu çözerken ne yapacağız? Burada birinci verilen ifadenin karesini alacağım. Aynı şekilde eşitliğin diğer tarafında karesini alacağız. Ve ikinci denklemde de eşitliklerin her iki tarafının karesini alacağız. Yazıyoruz. Ne olur o zaman? Sin kare x, sin kare x eksi 2 çarpı sin x cos y artı cos kare y eşittir 1 bölü 16. İkinci ifadede ne olacak? Sin kare y artı 2 çarpı sin y cos x artı cos kare x eşittir 9 bölü 16 oldu. Taraf tarafa toplarsak ne olur burada taraf tarafa toplarsak? Sin kare x ile cos kare x'in toplamı 1. Aynı şekilde cos kare y ile sin kare y'nin de toplamı 1. Sonrasında burayı ben eksi 2 parantezine alacak olursam sin x cos y eksi sin y cos x eşittir. 1 bölü 16 ile 9 bölü 16'yı topladık. 10 bölü 16 oldu. Dikkat. 1 1 daha 2. Şu ifadeye bakalım. Parantezin içi bize ne oldu? Sinüs x eksi y'nin açılımını verdi. Neden? Çünkü sinüs x eksi y'nin açılımı sinüs paylaşımcı ve uyumlu olduğu için sin x cos y eksi sin y cos x'ti. O zaman ne oldu? Bakın burada aynı ifade oldu. Dolayısıyla ben buraya sinüs x eksi y diyebilirim. 1 1 daha 2. Bu 10 bölü 16 buraya gelirse 2 eksi 10 bölü 16 eşittir 2 tane sinüs x eksi y eşitliğini buluruz. 16 ile 2'yi çarptık 32. 32'den 10'u çıkartırsak 22 bölü 16 eşittir 2 çarpı sinüs x eksi y. Buradan da 2'leri sadeleştirecek olursak 2 ile 22'deki 2 sadeleşirse 11 kalır ve sinüs x eksi y'yi 11 bölü 16 olarak bulmuş oluruz. Biraz zorlandık gibi ama hemen biz çözdük. Evet, geldik bir sonraki soruya. 12. soru. Kosinüs 46 çarpı kosinüs 16 artı sinüs 46 çarpı sinüs 16 bölü sinüs 72 çarpı kosinüs 12 eksi kosinüs 72 çarpı sinüs 12.
Yukarıdaki ifade, buradaki bu ifade kosinüs a eksi b yani kosinüs 46 eksi 16'nın açılımıdır. Aşağıdaki ifadeye bakacak olursak burası da sinüs 72 eksi 12'nin açılımıdır. Hemen onun da yerine sinüs 72 eksi 12 yazabiliriz. Pay kısmımız kosinüs 46'dan 16 çıkarsa 30 bölü paydamız ise sinüs 60 olur. Değerlerini de yazabiliriz veya değerlerini yazmadan biliyorum ki tümler iki açıdan birinin sinüs değeri diğerinin kosinüs değerine eşittir. Yani kosinüs 30'a sinüs 60 birbirine eşit olduğu için bu işlemin sonucu 1 çıkar. 13. soruya bakıyorum arkadaşlar. Kosinüs 2 pi bölü 5 çarpı kosinüs pi bölü 15 eksi sinüs 2 pi bölü 5 çarpı sinüs pi bölü 15. Arkadaşlar burada kosinüs A artı B'nin açılımı var. Bu ifade kosinüs 2 pi bölü 5 artı pi bölü 15'e eşittir. Ne yapalım? Payda eşitleyelim. Payda eşlersek burayı 3 ile genişletmem lazım. Kosinüs 7 pi bölü 15 olacaktır. Kosinüs 7 pi bölü 15 yerine biz ne yazabiliriz? Bunun yerine buradaki pi'nin 180 derece olduğunu biliyoruz. 180'e 15'e böldüğümüzde, 180'i 15'e böldüğümüzde bir kere 30'da 15, 2 kere 12 çarpı 7 yani kosinüs ne olur? 7 kere 2 14, elde var 1. 7 kere 1 7, 1 de elde kosinüs 84 sonucu karşımıza çıkacaktır. Geldik 14. soruya. Tanjant 14 artı tanjant 46 bölü 1 eksi tanjant 14 çarpı tanjant 46. Arkadaşlar bu tanjantın toplam fark formülü, hatta tanjant direkt olarak yazalım. Tanjant 46 artı 14'ün açılımıdır bu. O zaman ne olur? Tanjant 46 ile 14 toplarsak 60 olur. Tanjant 60'ın değeri neydi arkadaşlar? Kök 3'tü. Tanjant x eşittir 2 olduğuna göre tanjant x artı 45'in açılımını soruyor. Hemen yazıyorum. Tanjant x artı tanjant 45 bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant 45. Tanjant x'in yerine 2 yazacağız. Tanjant 45'in değerinin 1 olduğunu biliyoruz. O zaman pay 2 artı 1 oldu. Payda ise 1 eksi 2 çarpı 1 yani eksi 1 oldu. Yukarısı 3, aşağısı eksi 1 çıktığına göre bu sorunun doğru cevabı eksi 3 olarak çıkacaktır karşımıza. Evet arkadaşlar, 16. soruya baktığımda kök 3 çarpı kosinüs 15 eksi sinüs 15 ifadesinin değerini soruyor. Biz bu soruya başlamadan önce ne yapacağız? Buradaki kök 3'ü, buradaki kök 3 yerine tanjant 60 yazacağız. Tanjant 60'ın da sinüs 60 bölü kosinüs 60 olduğunu biliyoruz. Yani soru direkt olarak şu hale dönüşü. Sinüs 60 çarpı kosinüs 15 Bölü cos 60 eksi sinüs 15'e dönüştü. Payda eşitleyecek olursak sinüs 60 çarpı kosinüs 15 eksi sinüs 15 çarpı kosinüs 60 bölü kosinüs 60 olacaktır. Arkadaşlar burada yukarıdaki ifade sinüsün fark formülüdür. Yani sinüs 60 eksi 15'tir. Aşağısı ise kosinüs 60'tır. Kosinüs 60'ın değerinin 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz biz. Yukarısı sinüs 45'tir. Sinüs 45'in de kök 2 bölü 2 olduğunu biliyoruz. O zaman birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptığımda ikiler sadeleşti. Doğru cevabımız kök 2 olarak karşımıza çıktı. 17. soruya geldik arkadaşlar. 17. soruda bakalım A, B, D, E diye bir dörtgenimiz var. Burada 90 derecelik açılar varmış. Evet, şeklin üzerinde var. AB 3'müş, BC 4'müş, CD 2'ymiş ve ED 1'miş. Biz ne yapabiliriz bu soruyu çözerken? Şöyle bir taktik uygulayabiliriz. Buradaki açıya x, buradaki açıya x, buradaki açıya y diyecek olursak burası ne olur arkadaşlar? 180 eksi x artı y olur. O zaman biz ne yapalım? Tanjant 180 eksi x artı y'yi bulalım. Nedir tanjant 180 eksi x artı y? Tanjant x artı y'dir. Hadi bakalım. Tanjant x artı y'nin açılımı neydi? Tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y idi. Tanjant x karşı bölü komşudan 1 bölü 2 artı tanjant y karşı bölü komşudan 3 bölü 4 bölü 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 4. Pay kısmında şu yukarıda paydalara eşitleyecek olursak 2 ile genişlettik, 5 bölü 4. 5 bölü 4 bölü aşağısı ne oldu? Burası 8 çıktı. 8 kere 1 8, 3 çıktı. 5 bölü 8. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. Bunlar sadeleşti. Doğru cevap 2 olarak karşıma çıktı arkadaşlar. 18. soruda sinüs parantez içinde ark tanjant 1 bölü 2 artı ark kosinüs kök 3 bölü 2'nin değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar ben buradaki ifadeye x, buradaki ifadeye y diyecek olursam bana sinüs x artı y'yi sormuş. Sinüs neydi? Paylaşımcı ve uyumlu. Yani sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x'ti. Hocam buradaki sinüs x ve kosinüs y'leri nereden bulacağız? Hemen şu ters trigonometrik fonksiyonlardan hatırlayalım. Ark Tanjant 1 bölü 2 değeri eğer x'e eşitse yer değiştirdim ve buradaki ters olan ark gitti. Tanjant x eşittir 1 bölü 2 oldu. Aynı işlemi burada nereye yapacağız? Şu ifadeyi uygulayalım. Ne olur? Ark kosinüs kök 3 bölü 2 eşittir y ise yer değiştirdim. Kosinüs y eşittir kök 3 bölü 2 oldu. Hemen üçgenlerimi çizeyim. Tanjant x'in 1 bölü 2 olan bir üçgeni çizeceğiz. Tanjant karşı komşu. Burası ne oldu? Kök 5 çıktı. Kosinüsü y açısının kosinüsü kök 3 bölü 2 olan üçgeni çizdik. Kök 3, 2, burası 1. Verilenleri kullanıyorum. Sinüs x. Neydi sinüs x? Karşı bölü hipotenüs yani 1 bölü kök 5 çarpı kosinüs y. Komşu bölü hipotenüs yani kök 3 bölü 2 artı sinüs y karşı bölü hipotenüs yani 1 bölü 2 çarpı kosinüs x, o da 2 bölü kök 5 çıktı. Paydaların ikisi de 2 kök 5. Payları toplayacak olursak kök 3 artı 2 bölü 2 kök 5 olabilir. Veya böyle bir şıkla karşılaşmayacaksak, bu cevabı kabul etmeyeceksek kök 5 ile genişletebiliriz. O zaman doğru cevap kök 15 artı 2 kök 5 bölü 5 kere 2 10 olacaktır. Evet arkadaşlar, bu soruyla videomuzu bitirmiş olduk. 12. sınıf YKS tayfa, sınavda başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz sonuca ulaşırsınız. Yorumlarınızı bekliyorum.